Herkese merhaba, yeni bir videoda karşınızdayım ve bugünkü videomuzda kızlarla alakalı videolara devam ediyorum. Ve bugün son bölüm, mutlaka bunu bazen sonra çok iyi dinleyin ve çok iyi izleyin bu videoyu. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçiyorum. Bugün ilgi üzerine konuşacağız, yani karşı cinse verilen ilgiyi biraz anlatacağım. Şöyle düşünelim. Mesela bir kızla tanıştık. Onu e, tanıştıktan birkaç saat sonra bir ilgi gösterirsiniz ya. İlgi gösterdikten sonra o size ilgi göstermeye başlayacak ve sonra da siz bunu yapacaksınız. Mesela şunu. Gizemli erkek olun. Yani ilgiyi bir anda kaybedin. Yani ilgiyi geri çekin. Kıza verdiğiniz ilgiyi bir anda ilgi göstermemeye başlayın. Yani diyorum ki ilgi göstermeyin. Yani bütün hayatınız boyunca ilgi göstermeyin demiyorum. Tabii ki de ilerideki günlerde ilgi göstereceksiniz ama özellikle flörtlerde ilk başlarda e, ilgi geri çekin, e, ilgi göstermeyin ki kızlar bundan çok etkileniyor. Bak bunu söyleyebilirim. İlgi bıraktığınız anda kızlar size daha çok ilgi gösterecek. Yani şöyle, diyelim ki siz kayboldunuz ve hatta sosyal medya kullanmıyorsunuz. Bu sefer de kızlar sizi daha çok merak edecek. Sizi soruşturacak, araştıracak, sizi bulmaya çalışacak. İşte seni özledim, seni hemen, seni merak ediyorum. Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun gibi neredeyse birçok sorularla kafanızı bulandırma olabilir. Bulandırma yapabilir. Çünkü kızlar biliyorsunuz detayları çok seviyor. Ayrıca sosyal medya demişken sosyal medyayı da bir taraftan aktif olarak kullanmaya devam edelim biz. Diyelim ki kızı Instagram'dan ekledik. Ee, veya da ilgi göstermiyoruz. Sosyal medya aktif kullandığımız zamanlar, özellikle hikaye veya post olarak attığımız zamanlar kız diyecek ki bu çocuk sosyal medya, sosyal medyayı çok aktif kullanıyor diyecek. Bu sefer de kız sosyal medyaya yoğunlaşacak ve sizi Instagram'dan stoklamaya başlayacak. Ne yapıyor, ne ediyor, kimlerle, kimlerle buluşuyor, nereye gitti, ne yapıyor, ne ediyor gibi gibi sorularla sorgulamaya başlayacak sizi. Yani sosyal medyaya her koyduğunuz hikaye ve her koyduğunuz fotoğrafa görecek. Yani bu görmesi ne anlamına geliyor? Sizin ne kadar aktif bir olduğunuzu görecek ve sizi ne kadar meşgul olduğunuzu görecek. E bu sayede kızlar size bir o kadar etkileyici, bir o kadar ilgi gösterecek. Yani şöyle de, e, dedim ya başta, ilgiyi bırakın.
Özellikle ilk başlarda. Onu bıraktıktan sonra bir şeye oturduğunuzda, oradaki sınıra oturduğunuz vakitte bu sefer kızlar daha çok daha çok daha çok daha çok alacak adım ve ondan sonra bir anda kızlar daha büyük bir şekilde size daha çok ilgi gösterecek ve sorgulamaya başlayacak. Bu beni neden aramıyor? Bu beni, bu bana neden yazmıyor? Gibi gibi sorularla yine kafanızı bulandırabilirler. Çünkü kızlar bu. Kızların kafası çok çok ayrı çalışıyor. Bizim erkeklerin e, kafası birazcık daha farklı çalışıyor ama biz kadınların veya kızların onların ne hissettiklerini ve hangi duygu yaşadığını bilmediğimiz için biz buna bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü kadınlar daha duygusal yaklaşıyorlar bir erkeğe. Ve bu yüzden bunları verdikçe ve karşıdan e, yok böyle bir ilgi gösterirlerse kızlar, özellikle ilgi olarak şey açarsak parantez içinde bunu söylersek şöyle anlamına geliyor. Kızlar sizi merak ediyor. Seni özlüyor. Ne yapıyor? Ne ediyor? Daha çok soru sorabilir. Mesela şey de olabilir. Acaba bu çocuk şu anda ne yapıyor? Acaba şu anda kimlerle, kimlerle mesela? Veya bu çocuk ne yapıyor? Ya da hmm, bu çocuk buraya gitmiş. Demek ki bu çocuk kültürlü. Veya işte olabilir. Ha, bu çocuk çok sporcu ama spor şeyi paylaşıyor. Gibi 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 gidecek bir sürü adımlar var. Bunları takip ettiği süreçte, sosyal medyanızı takip ettiği süreçte sizi aktif gördüğü an, işte o zaman kızlar size daha çok bağlanacak ve daha çok ilgi gösterecek. Ve bu şekilde arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Bu seriyi destekleyene ve bir şey isteyenlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, güzel bir seri oldu benim için. Toplamda bu seride yedi tane video vardı ve bu sekizinci. Çok keyifli bir seriydi. Umarım bundan sonraki serilerimizin de çok keyifli olacak. Yine de dediğim, yine dediğimiz gibi videoları bekleyin. Yine güzel videolar gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.